Sıcak gündem, sıcak hava, soğukkanlı ahalimiz. Değerli okur, merhaba. Ama öyle kuru, sıradan bir merhaba değil bu. İçinde ironi var, biraz sitem, bolca gerçeklik. Okuduğunu anlayanlara özel bir selam. Yaz geldi mi, yoksa biz mi artık her gelişmeden ateş almaya başladık, bilemiyorum. Havalar sıcak ama ülke gündemi daha da sıcak. Hani klimada turbo tuşu vardır ya, bizim gündem o tuşa basmış gidiyor. Artık X, namı diğer eski Twitter, bir saatliğine kapansa, gündemden koptuğunu hissediyorsun. Ne olmuş, diye sorsan, biri C H P'li belediyelere operasyon, diyor, diğeri terör örgütü P K K silah bırakıyor. Biz ne yapalım? Hangisine şaşıracağımıza karar veremeden, yeni bir sıcak gelişme yüzümüze çarpıyor. Ama duralım biraz. Derin bir nefes alalım, tabii pencereyi açmadan, malum hava sıcak. Son günlerin en enteresan gelişmesi, terör örgütü P K K silah bırakma töreni düzenleyecekmiş. Evet, tören. Sanki düğün salonu ayarlanacak neredeyse. O derece organize. Yer Süleymaniye, Kürdistan Bölgesel Yönetimi sınırları içinde. Davetiyeler gönderilmiş, sivil toplum kuruluşlarının, gazeteciler, siyasetçiler çağrılmış. Kamera arkası bile düşünülmüş. Hatta tören alanına dev ekranlar kurulacakmış, halk görsün, inansın diye. Çünkü biz böyle bir milletiz. Görmeden inanmıyoruz. Gelinliği görmeden evlenmişler demeyiz. Bazılarımız ise düğüne gidip halay çekmeden gerçek kabul etmez. Terör örgütü P K K silah bırakıyor cümlesine kimimiz ne güzel diyor, kimimiz yok canım, kesin bir bit yeniği vardır diye şüpheyle yaklaşıyor. Her iki tarafın da kendince haklı gerekçeleri olabilir. Ama ben bu köşede taraf olmaya, hüküm vermeyeceğim. Ne bırakmazlar kardeşim diyorum, ne de bırakırlarsa her şey düzelir diyerek pembe rüyalara dalıyorum. Ben sadece tarihe küçük bir not düşmek istiyorum. Ve o not şudur, bu topraklarda gündem her on beş dakikada bir değişir. Bazen bir operasyon, bazen bir açıklama, bazen de bir tören belirir ekranlarda. Ama bütün bu karmaşanın içinde bazı şeyler sabit kalır. Vatanı için endişelenenler. Milleti için düşünenler. Devleti için sorgulayanlar.
Bayrağı yere düşmesin diye susup dişini sıkanlar. Ve hepsinden önemlisi, yaşananları unutmayanlar. Velhasıl, silah gerçekten mi bırakılır, yoksa sadece yer mi değiştirir, bunu zaman gösterecek. Ama ben bugünün notunu bırakayım. Yarın birileri bu döneme bakmak isterse, ahalimiz hem yandı, hem izledi demesinler. Desinler ki, olan biteni anlamaya çalışanlar da vardı. O yüzden sadece izlemeyelim. Anlayalım, hissedelim, ders çıkaralım. Çünkü bu topraklar sıradan bir coğrafya değildir. Her karışı bedelle yazılmış, bir milletin emanetidir. Görüşmek üzere. Kalın serin kalın. Ama lütfen, sıcak gündemlere soğukkanlı kalmayın. Yazı Barış Köse.